Ablası Ursula'nın ölümünün ardından Morgana onun yarım bıraktığı işi tamamlamak için harekete geçer. O da tıpkı ablası gibi yeniden denize dönmek isteyen ve okyanuslara hükmetmek isteyen birisiydi. Hırsı, zekası ve entrikacı kişiliğiyle Kral Triton ve halkı için ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Ama gerçekten kendi istekleri uğruna mı okyanusu kontrol etmeye çalışıyordu? Yoksa aslında onu küçümseyen, acımasız ailesine kendini ispat etme çabası mıydı? İşte bunu hiçbir zaman öğrenemedik. Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım.
Hu hu, Undertow.
Yol verin deniz cüceleri. Ben geçiyorum.
Morgana'nın hikayesi intikamla örülüdür. Ancak bu sandığınız türden bir intikam değildir. Küçük Deniz Kızı ikinin başlarında bu duygusunu açıkça dile getirir.
Ursula da burada olmayı çok isterdi ama bir engel çıktı. Aa, evet. Siz onu şişe dizmiştiniz.
Morgana'nın ablasını yok edenlerden intikam almak istiyormuş gibi görünmesi aslında bir illüzyondan ibaret. Bence gerçek sebep bu değil. Elbette denizlere hükmetmek ve kendisine karşı çıkanlara alt etmek ona büyük bir haz verirdi. Ancak asla asıl motivasyonu bu olmadı. Morgana'nın asıl amacı soğuk ve zalim ailesine kendini kanıtlamaktı. Onun hikayesi bana göre saf kötülükten değil, trajik bir yön arayışından ve yanlış anlaşılmalardan doğmuştu. Ursula ise bambaşka bir figürdü. Herkesin bildiği deniz cadısı. Atlantika'dan sürgün edilen oydu. Okyanusun tamamına hükmetme hırsıyla hayatını ortaya koyan da oydu. Ursula herkesin korktuğu ve gerçekten nefret ettiği bir cadıydı. Ve geriye hep gölgede kalmış bir kız kardeşi kaldı. Morgana. Kendini ölümsüz ve değersiz hisseden biri. Zaten anneleri de bu konuda hiç tereddüt etmemişti. Morgana'nın hiçbir şey ifade etmediğini ona açıkça söylemişti.
Annem de beni eleştirmekten başka bir şey yapmazdı. Ursula şöyle, Ursula böyle. Morgana neden sen kardeşin Ursula gibi davranmıyorsun?
Morgana daha doğduğu andan itibaren annesinin gözünde hep ikinci olandı. Bu durum onu hayatı boyunca içinde bir kendini ispat etme arzusuyla yanıp tutuşmasına neden oldu. Gerçekten de bazı alanlarda Ursula'nın gerisinde kalıyordu. Örneğin Ursula kadar kudretli iksirler hazırlayamıyordu ya da en azından bu güce sahip değildi. Morgana başarılı olma konusunda son derece kararlıydı ve sürekli ablası Ursula ile kıyaslanmaktan derin bir nefret duyuyordu. Bu kıyaslamalar yetersizlik duygusu ve öfkeyi içinde yıllarca büyütmesine, hatta bir intikam arzusuna dönüşmesine sebep oldu. Ursula'nın ölümünden sonra nihayet Morgana'nın eline bir fırsat geçti. Ablasını yarım bıraktığı planı tamamlamak. Her ne kadar hedefleri aynı olsa da Morgana bu amacı kendi kişisel değerini kanıtlamak için gerçekleştirmek istiyordu. Morgana'nın denizin kontrolünü ele geçirme yönündeki ilk somut girişimi Küçük Deniz Kızı ikide Ariel'ın kızı Melody'nin doğum günü kutlamasında Gerçekleşir. Köpek balığı yardımcısı Undertow ve Manta, Cloak ile Dagger'ın desteğiyle kutlamayı basar. Melody'yi kaçırmakla tehdit eder, Kral Triton'u sihirli asasını teslim etmeye zorlar. Ancak Eric ve Ariel'ın çabaları sayesinde bebek kurtarılır ve Morgana mürekkep bulutuyla kaçmak zorunda kalır. Sebastian ve Kral Triton'un yüz ifadeleri Morgana'nın varlığından haberdar olduklarını ancak onun gerçekten bir tehdit oluşturabileceğini hiç düşünmediklerini gösterir. Sebastian'ın onu deli olarak nitelendirmesi Morgana'nın dengesiz biri olduğunu düşündüklerini ortaya koyar. Undertow'un artık toplum içine çıkamayacağız sözleri Morgana'nın toplumda yalnızca kötü şöhretli bir deniz cadısının akrabası olarak görülen dışlanmış bir birey olduğunu da gösteriyor. Ancak Triton'a şantaj yaparak gücünü göstermek istediği planıyla tüm dikkatleri üzerine çekti. Bu hamlesiyle kimliğini ifşa ettikten sonra Triton'dan gizlenmek için kutuplardaki gizli sığınağına çekilir ve tam on iki yıl boyunca orada saklanır. Ta ki bir gün küçük Melody'nin boynunda onun Atlantika soyuna ait olduğunu gösteren madalyonla ortaya çıktığını görene kadar. İşte o an Morgana bu çocuğun Kral Triton'un sonunu getirecek anahtar olduğunu anlar. Sebastian, Melody'nin denize açılıp madalyonun gizemini çözmesini engelleyemez. Morgana ise bu fırsatı kaçırmaz, Undertow, Cloak ile Dagger'ı Melody'yi kandırıp kendi sığınağına getirmesi için gönderir. Melody sığınağa ulaştığında Morgana onu ustaca manipüle eder. Onu sıcak bir tavırla karşılar, yaşadığı sıkıntılara empatiyle yaklaşır ve boynundaki madalyonun ardındaki gerçeği açıklayarak onun güvenini kazanır. Sonrasında Ursula'nın son sihirli iksirinden kalan tek damlayı kullanarak Melody'yi bir deniz kızına dönüştürür. Bu dönüşüm genç kızın Morgana'ya duyduğu güveni pekiştirir. Burada biraz değişiklik yapalım ve silinen bir sahneye gidelim. Going to Get Wet şarkısında Morgana artık annesinin onunla gurur duyması gerektiğini dile getirir. Çünkü Ursula'nın başaramadığı şeyi başarma sırası ondadır. Melody deniz kızı olmanın verdiği özgürlük ve neşeli dolmaya başladığında Morgana devreye girer ve dönüşümün yalnızca geçici olduğunu açıklar. Ancak gerçekleri çarpıtarak Melody'ye kalıcı olarak deniz kızı olabilmenin tek yolunun bir zamanlar çalınmış olan Trident'in gücünden geçeceği yalanını söyler. Okyanusta annesinin yalanından ve hayal kırıklıklarından uzak kendi hayatını kurmak isteyen Melody, Morgana'nın bu yalanlarına inanır ve Atlantika'ya dönerek Kral Triton'un Trident'ini çalar. Trident'in Morgana'ya teslim etmeye hazırlandığı sırada Ariel aniden ortaya çıkar, kızına uzun süredir onu aradığını ve aslında bir deniz kızı olduğunu açıklar. Ancak Morgana sözlerini dikkatle seçerek Melody'yi bir kez daha kandırır. Annesinin onu aldattığına dair şüphe tohumlarını başarılı bir şekilde onun kafasına eker. Melody Trident'i deniz cadısına verir, Morgana ise gerçek yüzünü gösterir. Her şeyi planladığını, Melody'yi bilinçli olarak kandırdığını açıkça itiraf eder. Ardından gururla sığınağının zirvesine yükselir. İnsanlar ve deniz canlıları onu durdurmak için bir araya geldiğinde Morgana tüm bu güçlere karşı tek başına ayakta durur. Bir gemiyi batırır, düşmanlarını tehdit eder ve çevresindekilere kendi iradesine boyun eğmeye zorlar. O an yıllarca beklediği fırsat nihayet gerçekleşmiştir. Morgana sonunda ailesini gururlandıracağını düşündü. O başarıya ulaşmak üzeredir. Ancak Morgana zafer sarhoşluğuyla başarılarının keyfini sürerken Melody Trident'i ondan çalar ve gerçek sahibine, yani büyük babası Kral Triton'a teslim eder. Morgana'nın korkunç eylemlerine bir son vermek isteyen Triton onu devasa bir buz balonu içine hapseder ve sığınağını yok ederek onu okyanusun karanlık, dipsiz derinliklerine gönderir. Morgana batarken söylediği tek şey anne olur. Bu sözler aslında onun içindeki bastırılmış acıyı gözler önüne serer. Morgana'nın yedi denize hükmetme arzusu elbette asil bir ideal değil ve bunu gerçekleştirmek için başvurduğu yöntemler gerçekten yıkıcı ve zarar vericiydi. Fakat onun bu yola sapmasının temelinde derin bir sevgi ve kabul görme ihtiyacının yattığını biliyoruz. Her ne kadar Triton ve Ariel'ı Ursula'nın yok oluşundan sorumlu tutsa da ablasına karşı da içten içe bir öfke taşıyordu. Sık sık Ursula'dan daha büyük bir başarıya ulaşma arzusu taşıdığını dile getiriyordu. Kendisine ait olmayan bir kimliğin peşinden sürüklendi. Annesinin onayını kazanmak için şekillendirilmiş sahte bir vizyonun esiri oldu. Oysa Morgana zaten zekiydi, etkileyici ve sihirli yeteneklerle donatılmış biriydi. Belki doğru bir rehberle Ursula'nın karanlık gölgesinden sıyrılıp bambaşka bir kaderi seçebilirdi. Evet, köklerimize geri döndük ve birkaç animasyon içeriği hazırlayacağım. O yüzden sıradaki karakterin kim olacağını yorumlarda siz belirleyebilirsiniz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.